Her on kişiden dokuzu bir şekilde yakın arkadaşlarıyla romantik bir şey hissettiklerini ya da yaşadıklarını söylüyorlar. Bir şekilde karşılık da bulduysa ve sevgili de olduysanız hayat boyu bunun sürme olasılığı da yüzde yirmi. Yani çok düşük bir oranla hayatınızın geri kalanını eskisi gibi devam ettirebileceksiniz. Arkadaşlar, İnce İşler klanına hepiniz hoş geldiniz. Yine bir bölüm çekiyoruz. Dekorumuz, efendime söyleyeyim bu güzel rahat koltuğumuz. Ben ayakta değilim, sıçamayan aslan gibi sürekli bir şekilde şak şuk cetveli tahtalara vurmuyorum. Bayılıyorum hocam bu bölümlere. Böyle bir rahat üzerimde böyle bir, böyle bir daha bir arkadaş canlısı, daha bir dostane. Kanka, bugün ne konuşuyoruz? Yakın arkadaşına, yani kankaya aşık olmak. Çok zor konu hocam. Ve herkesin başına en az bir kere gelmiş. Çünkü her on kişiden dokuzu bir şekilde yakın arkadaşlarıyla romantik bir şey hissettiklerini ya da yaşadıklarını söylüyorlar. Bilmiyorum sen onda birlik bölümden misin yoksa onda dokuzluk bölümden misin ama birazdan beraber bizimle bu yolculuğa çıkacaksın. O zaman hazırsak. Şimdi kendini giderek artan bu sese bırakmanı istiyorum. Derin bir nefes al. Bırak. Sevgileri düşün. Sevginin çeşitlerini düşünmeni istiyorum. Arkadaşça sevdiklerini, hoşlandıklarını, aileni. Şimdi derin bir nefes daha al. Bırak. Sesimin sana rehberlik etmesine izin ver. Ve kendini ince işlerin kollarına bırak. Evet, çan çalındı. Pavlov'un köpekleri hazır. Salyalarımız aktı. Bilgiyi aç bir şekilde bekliyoruz. Müthiş bir bölüm. Gerçekten. Birazdan yani böyle Göktürklerden gireceğim, Yunan mitolojisinden <laughs> çıkacağım. Hocam ne yapıyoruz diyeceksin. Ama önce şunu söyleyeyim. İki ucu boklu değnek bu kankaya aşık olmak. Yani Columbia Üniversitesi'nde yapılan araştırma bir kere bunu gösteriyor. Şimdi hoşlandın, açıldın ya da bir şekilde flört ettin falan, birazdan aşamalarını söyleyeceğim. Olursa zaten sorun yok. Yani o da senden hoşlanıyormuş ve sevgili olmuşsunuzdur. Ama karşılık görmüyorsa kör düğüm olur. Buradan sonra büyük sıçmaya gider. Yani çünkü arkadaşlığın bir daha eskisi gibi olmadığını kanıtlamışlar yüzde on beş. Yani o güven ilişkisi kırıldığı için arkadaşlığımız bir daha asla eskisi gibi olmadı diyor insanların yüzde seksen beşi. Ve eğer ki üniversitedeysen ya da lisedeysen bir şekilde karşılık da bulduysa ve sevgili de olduysanız devam etme olasılığı, yani hayat boyu bunun sürme olasılığı da yüzde girme. Yani <laughs> lisedeysen ya da üniversitedeysen ve arkadaşından hoşlanıyorsan ve açıldıysan yani çok düşük bir oranla hayatınızın geri kalanını eskisi gibi devam ettirebileceksiniz. Ben size yapmayın demiyorum. Hobi olarak gene yapın. Ben size sadece araştırmaları söylüyorum. Yani şunu diyebilirsin yani abi yani bizim elimizde mi bu? Hani hoşlanıyoruz ya artık yani ok yaydan çıktı. Hani ne yapacağız filansa durum. Ben size sadece şunu söylüyorum. Yani gerçekten hoşlanıyor musun yoksa sadece etkileniyor musun? Bunun farkını arayacağız birlikte. Çünkü sadece etkileniyorsan ve o bir anlık hayranlık bir hoşlanmaya dönüştüyse ya da o arkadaşlıkta hissettiğin o hormonlar bir şekilde kafanı karıştırıp başka bir karşı cins ilişkisine dönüştürdüyse o zaman bir şeyleri harcama ihtimalin var. Bunu her zaman göz önünde bulundur ve eğer ki söz konusu yakın arkadaşınsa dikkatli davran diye söylüyorum. Çünkü bunun belli aşamaları var hocam. Önce birlikte vakit geçirmeler artar. Yani birlikte geçirdiğin zamanlar artar. Sohbetler derinleşir. Paylaşılan şeyler artar. Önceliklendirmeler artar. Yani işte arkadaş satmalar başlar vesaire filan. Sonra bir yer vardır. Bu bence atlama noktası. Yani ya atla ya uçakta devam edeceksin ondan sonra. Flört etmeye başlarsın. İşte utanmalar, sıkılmalar, hoşlandığın birine nasıl davranıyorsan ona da öyle davranmalar, o hayranlıkla karışık böyle bir böyle içinin kıpır kıpır olmaları filan bir farklı davranma. Yani o arkadaşının yanındaki o tavırlar, haller filan kesilir. Daha böyle edepli, daha böyle düzgün, daha böyle hani tavus kuşu olarak tam böyle şak açmazsın ama böyle buralardan tüyler oynamaya <laughs> başlar böyle. <laughs> İşte burası tam köprüden önce son çıkış. Buradan sonra artık şu aşamalar başlıyor. Size etrafınızda, aranızda bir şey mi var? Oğlum anlayalım hayırdır. Kızım ne oluyor bu bu kadar vakit geçirmeler diye sorgulamalar başlar. Bu sorgulamalar sizde de aa hakikaten öyle mi acaba ya da e, ya anlaşılıyor galiba etkisi yaratır. Daha sonra onu kıskanmaya ve paylaşamamaya başlarsın. Bunu böyle tam olarak belli edemesen de küçük küçük belli etmeye başlarsın. İşte artık bu noktada karşı taraf tarafından da anlaşılmaya başlandıysa artık buradan sonra son aşamaya geliriz. İtiraf. Çünkü buradan sonra ya itiraf edersin ve inceldiği yerden kopar ya da içine gömersin ve hayat boyu hiçbir zaman ne tam yakın ne tam uzak olabilirsin. Bu da senin ruhunu bir vampir gibi emer. O grubun içerisinden yavaş yavaş o sürüden ayrılıp böyle baş başa planlar yapmalar filan değil mi? İşte o böyle son aşamaya doğru geliyordur yani yavaş yavaş. Ama iki taraf da bunu bence gönüllü bir şekilde yapıyorsa o zaman zaten bir yere gidiyordur birlikte o iş. Burada sorun bir taraf hoşlanmaya başladı, diğer tarafın bu konuyla ilgili hiçbir fikri yok. İşte o, o çok yani öyle ölmem füze at durumlarından bir tanesi.
O çok zor. Yani araştırmalara göre iki tane sebebi var açılamıyor olmanın ve o durumdaki insanın psikolojisinin. Birincisi reddedilme korkusu. Bu en büyük faktör. Yani açılamayan insanların en büyük korkusu reddedilme. Yani ya benim hissettiklerimi o da hissetmiyorsa korkusu. İkincisi de bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmazsa. Yani arkadaşımı da kaybedersem korkusu. Dolayısıyla bu güvenli alandan çıkma korkusu altında bunu birleştirebiliyoruz. Öyle bir an ki bir de genç yaşlarda özellikle birinden böyle hani arkadaş olarak hoşlanmakla ve birine arkadaş olarak hayran olmakla birine işte sevgili ya da birini arzulayarak ona hayran olmak arasındaki farkı insan çok zor ayırt ediyor. Yani ben mesela çok arkadaşlığımı harcadım. Çünkü hislerin o kayma anı o çok boktan bir andır o, tamam mı? Yani o en iyi arkadaşınla öpüşme anı mesela. Yani en iyi arkadaşın, yakın arkadaşınla, yani karşı cins, benim cins fark etmez. Yani yakın bir, çok yakın bir arkadaşın ve o bir an vardır ya, bir mesaj, alkollüyken atılan bir mesaj. Mesela hızlandırıcılar vardır rezil olma konusunda. Alkol, işte şey, ortam filan. O mesajı attın. O bir daha dönüşü yok onun. Bir de hele cevap gelmezse böyle iyice tam böyle beyinden böyle kaynar sular iner böyle. Allah'ım ben bunu dedim, ben bunu niye dedim? Bak şimdi cevap da gelmiyor filan. Bir de o işte hani bir ileri aşaması, hani o öpüşme anı mesela. Bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak o anda, biliyorsun onu yani. Ve hele daha ileriye taşıdıysan, yani hani olay artık yatmaya kadar da geldiyse o bir sabah anı var mesela, değil mi? Tavana bakıp hayatı sorgulama. Hani ya gerçekten buna gerek var mıydı? <laughs> Çünkü öyle bir yere geliyor ki yani oradan sonra bir de yakın arkadaşın, hani yani ne yapabilirsin ki? Hiçbir şey olmamış gibi davranamayacaksın. Yani davranabilirsin ama hani hep aklının bir köşesinde o olacak ve hani bir şekilde onun konuşulup halledilmesi gerekecek. Diğeri daha kötü. Hani sevgili olmak istemiyorsun. Hani öyle bir amacın yok. Öyle de düşünmüyorsun onu. Bir sevgili olarak düşünmüyorsun. Ve bunlar yaşandı. İşte öpüştün, yattın, her neyse. Ve sevgili olamayacağını biliyorsun. E ne yapacaksın abi oradan sonra? Oradan sonra da bir dipsiz bir kuyu. Aşık olduğun insanla sevgili olmak istiyor musun? Ona aşık olmanın, ondan hoşlanıyor olduğunu düşünmenin sebebi onunla sevgili olmak mı? Yoksa bir anlık bir heves mi senin için? Bu psikolojiyi yaşamak, yani o işte tavana bakıp hayatı sorgulamalar, işte o işte bundan sonra sıçtık, ne yapacağız, bir daha hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. İşte o anlama anı aslında bir hevesmiş ve bir anlıkmış. Ve bunun için şu anda bir arkadaşlığını harcadın. yüzde on beş bir daha eski haline dönmen. Araştırma bunu gösteriyor. Gelmek istediğim şey şu. Tabii ki en iyi arkadaşın aynı zamanda sevgilin olabilir. Ama arkadaşın sevgilin olmak zorunda değil. Sevgilin arkadaşın olmak zorunda. Gene araştırmalar bunu gösteriyor. yedi yılın üstünde ilişkisi devam eden her evlilikte en iyi arkadaşın kim sorusuna yüzde seksen dokuz oranla en iyi arkadaşım eşim ya da en iyi arkadaşım sevgilim diye cevap veriyorlar. Yani yedi yılı geçiyorsa bir ilişki zaten o en iyi arkadaşın olmaya başlıyor sevgilin. Ama en iyi arkadaşının sevgili olmasında çok ciddi bariyerler var. Birincisi seninle ilgili, ikincisi de bu çevresel faktörlerle ilgili. Mesela benim ilişkimde de öyle. Ben sevgilimle çok yakın arkadaşım şu anda. Benim en yakın arkadaşım. Her şeyimi biliyor.
Sürekli bir aradayız. Birbirimizin en kötü zamanlarını, en iyi zamanlarını gördük. Ama benim yakın arkadaşım değildi mesela İnci. Çocukluk arkadaşımdı, aynı sırada oturduk ama hiçbir zaman gerçekten birbirimizle o arkadaşça paylaşımı yapacak o noktaya hiçbir zaman gelmedik. Tabii ki birbirimizi güncelledik, birbirimizle oturuyorduk, konuşuyorduk falan ama o böyle hani yanında rahat rahat istediğin gibi ve hiçbir şekilde utanmadan davrandığımız o ilişkiye hiç gelmedik. Çünkü bir şekilde belliydi. Bir flörtleşiyorduk aslında. O yüzden onu bilirsin. O gerçekten arkadaşın değildir. Buradaki işte senin aslında kendinde bakman gereken nokta yani o hoşlanma, o sevme, o etkilenme, o dokunma isteği, o öpme isteği, o mesaj atma isteği sadece o anda mı geçerli? Sabah kalktığında da aynı şey devam ediyor mu? Akşamleyin yatarken ve her şey çok normalken devam ediyor mu? Durup dururken aklına geliyor mu mesela? Ve bu düşünceden kurtulamıyor musun? O zaman zaten artık arkadaşlığın devam etmiyordur. O başka bir seviyeye geçmiştir senin kafanda. Ama o anda veya o kısa dönemde ya da o işte bir travmanı atlatabilmek için filan o anda kullanıyorsan eğer o zaman götlük yapıyorsun. Ve o yüzden de bunun maliyetini ödeyeceksin. Hepimiz de ödedik. Ben ödedim en azından. Ve benim gibi şu anda filan diye hocam da sessiz bir şekilde her şeye büyük kahkahalar atarken bir anda sustu. Burada aslında şu kelimenin anlamını açıklayarak başlayacaktım ama buraya kaldı. Kanka ne demek? Kanka, kan kardeşin kısaltılmışı. doksanlardan sonra çıkmış çok güzel kelimelerimizden bir tanesi. Kan kardeşlik Göktürklerdeyken o işte klandaki insanlar o bağlılık yeminini ellerini kesip öyle tokalaşarak yaparlarmış. Dolayısıyla kan kardeş olmak artık hani ben sana kanımı da verebilirim anlamına geliyor eski Türklerde. Bunu aynı zamanda tabii onlar kan kardeş demiyor, anda deniyor. Eski Türklerdeki ismi andadır kankanın. Antdaş yani aynı yolda and içmiş insanların bir arada bulunması anlamına gelir. Peki arkadaş nedir? Nereden gelir bize? Yine Göktürklerden. Aynı bizim işte Hunlar, Göktürkler oralardan. Artaş yani arka taştan geliyor. Savaşırken Türkler arkadan ok yememek için arkalarına bir taş bağlarlarmış. Ona arka taş denirmiş. İşte bu antdaş olan insanlar da bir süre sonra birbirlerine arka taş demeye başlamışlar. Çünkü savaşırken aynı o taş gibi sırtını korumak anlamına gelir. Yani sen birine rahat rahat götünü dayayabiliyorsan o senin arkadaşın demektir. Dayayamıyorsan, o güven ilişkisi yoksa hiçbir zaman arkadaş olamaz. İşte bir kere açıldıktan sonra bir taraf eğer hoşlanmıyorsa arkadaş kalınamıyor olmasını, çünkü güvenimiz sarsıldı deniyor olmasının temel sebebi de bu aslında. Rahat rahat arkasını döndüğünde orada onun için ilgi göstermeyi bekleyen, başka bir şey göstermeyi beklemeyen insanlar ümit ediyoruz biz. Arka deyince de bu arada şu e, maskeye sürekli şey demişler. Çok sevdim ama sürekli korkuyorum. Sanki hareket edecek gibi hissediyorum. Ondan sonra o maske orada korkutuyor. Maskeye bakmaktan odaklanamıyorum falan demişler. Ya arkadaşlar gözünüzü seveyim. Bir şey durup dururken arkada kendi kendine hareket eder mi? Hiçbir şey bu hayatta yoktan var ya da vardan yok olmaz. O yüzden arkanızı sürekli kontrol etmenize gerek yok. Arkanız sağlam olsun. Merhaba canım.
Ne diyorduk? Şimdi tabii buradaki en büyük faktör aslında şey, yani hemcinsinle arkadaş olduğun gibi karşı cinsle arkadaş olma konusunda problemler oluyor. Yani bir hemcinsinin yanında hani daha rahat davranabilirken sosyal normlar ya da kendi hormonal değerlerin gereği tabii ki daha farklı davranıyorsun ve o hani arkadaş aşamasına geçmek ya da o arkadaş aşamasını tutabilmek, o bir çünkü tutulması gereken bir şey ve emek verilmesi gereken bir şey. O yüzden zor olabiliyor. Bunun aslında temel sebebi de yani kafamız karışıyorsa da o hani acaba sevgili olarak mı hoşlanıyorum, arkadaş olarak mı hoşlanıyorum karışıklığını yaşıyorsak da bunun sebebi gene bağlanma biçimleri diyor Bowlby. Yani ebeveynleri arasındaki bağlanma biçimleri ya da ebeveynleriyle bağlanma biçimleri sağlıklı olan insanların arkadaşlık ilişkileri de sağlıklı ve uzun süreli oluyor. Aynı zamanda sevgililikleri içerisinde de arkadaşlık ilişkileri kurabiliyorlar. Ama ebeveynlerinin kendi arasında arkadaşlık ilişkisi bulunmayan ya da ebeveynleriyle bir şekilde ilgi fazlalığı ya da ilgi azlığıyla bağlanamama geliştirmiş insanlarda arkadaş konusunda da gene o duygu bağını iyi kuramadığını gözlemliyoruz. Yani birisi kendisiyle çok ilgilendiğinde arkadaştan sevgiliye insanın duygusu kayabiliyor. Eğer ki güvensiz bağlanması varsa ya da biri kendisiyle az ilgilendiğinde kendisiyle daha çok ilgilensin diye o arkadaş çizgisini geçebiliyor o kişi. Yani aslında bir kendiyle ilgili eksiğini tamamlama ya da kendiyle ilgili duyguları, taşları tam olarak yerlerine oturtamama hali de olabilir. Bu kesinlikle sizin suçunuz değil. Kimsenin suçu değil. Olabilir. Hepimizin başına da bir şeyler geliyor neticede. Şimdi şu bir muğlak, yani sen arkadaşından hoşlandığın zaman o sana karşılık verecek mi, vermeyecek mi, her şey eskisi gibi olacak mı, olmayacak mı filan. Yani bunlar artık muğlak. Burası bir karanlık bir alan. Yani hepimizin bir şekilde düştüğü bir dehliz. Ama kesin olan bir şey var ki araştırmaların çoğu şunu gösteriyor. Eğer ki sevgilinle arkadaş olabiliyorsan, yani arkadaşına sevgili olmak değil ama sevgilinle arkadaş olabiliyorsan o ilişki uzun sürüyor kesinlikle. Hatta Nietzsche'nin çok güzel bir lafı var. Diyor ki it's not the lack of love, it's the lack of friendship makes unhappy marriages. Yani mutsuz evliliklere neden olan şey aşkın değil, arkadaşlığın eksikliğidir diyor. Dolayısıyla siz sevgilinizle aynı zamanda arkadaşlık ilişkisi kurabiliyorsanız mükemmel bir ilişkiye sahipsiniz demektir. Arkadaşınızla kurduğunuz ilişkinin ne kadar mükemmel olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. Ama bir arkadaşlığın nasıl mükemmel olabileceğini ben size şöyle söyleyebilirim. İçerisinde o saf aslında dostluğun olduğu, yani midenin, yani hırsın ve penisin, vajinanın içerisine girmediği arkadaşlıklar sağlam arkadaşlıklar olurlar. Neden Yunan heykellerinin penisleri küçüktür? Hiç düşündün mü bunu? Adam Zeus değil mi? Böyle yıldırım tutuyor yani. Buradan aşağıya koydurması lazım normalde heykeli yapanın, değil mi? Olimpos'tan indiriyor herif yani. Ama küçücük. Neden? Çünkü antik Yunan bir insanın erdemli olabilmesinin ve etrafıyla iyi ilişki kurabilmesinin yegane yolunun penisiyle düşünmüyor olması gerektiğini çözmüş ve bunu heykele yansıtmış ilk medeniyet olması. Dikkat et, bütün mitolojik karakterler kafası hayvan olan, yani düşünemeyen ve iradesine yenik düşen bütün o hayvansı karakterlerin hepsinin uzuvları büyüktür.
penisleri büyüktür. Antik Mısır'da da gene tanrıyı ona atfettikleri için o bereket tanrılarının filan penisleri büyüktür. Ne zaman ki heykeltıraşlar ve filozoflar bunun büyüklüğünün değil de bunun büyüklüğünün aslında önemli olduğunun farkına varmışlar. O zaman heykellerden ucundan azıcık kırpmışlar. Dolayısıyla siz de kuracağınız bütün ilişkilerde gerekli yerleri ucundan kırparsanız, yani birbirinize gerçekten gönlen yaklaşırsanız o zaman doğru bağlanırsınız. İşte o bağ çözülmese de olur. Yoksa her şey kör düğüm olur arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve bize destek olmayı unutmayın. Bu işler ince işler. Sevgiler.